Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar e, videolarımıza kaldığımız yerden başlıyoruz. En son çektiğimiz videoda e, kusura bakmayın bir e, ses problemi yaşamıştık. Etsy'de dijital e, satış yapanlar için bir video çekmiştik. O videomuzu tekrar yeniliyoruz. Etsy'de dijital satış yapanlar ne demektir? Şimdi Etsy'de e, satış yapanlar e, ikiye ayrılıyor. Yani bir fiziki ürün satanlar. E, bunlarla ilgili birçok videomuz var zaten. E, ikincisi de ürünlerini dijital olarak pazarlayanlar. Yani ürününü e, dijital ortamda indirilebilecek üzere satışa sunan e, arkadaşlarımız. Bunu e, gerek e, bir ürün üzerine baskı olarak kullanıyorlar veya herhangi bir e, çıktı olarak da alabilirler. E, biz bunlara Etsy'de dijital satış yapanlar diyoruz. Bunlarla ilgili aslında çok güzel vergi avantajları var. İster limited şirket olun, ister, ister şahıs firması olun. E, gelir vergisi kanununda, aynı zamanda kurumlar vergisi kanununda da sizin bu yaptığınız satışlarla ilgili vergi avantajlarınız var. E, burada sizin e, bu vergi avantajınızı nereden elde ediyorsunuz? Bununla ilgili özel bir şekilde şu bilgiyi vereyim. Ürünlerinizi yani dijital olarak indirilmeye müsait karşı taraftan e, download edilebilen ürünleri siz yurt dışında müşterilere satıyorsunuz ve bu ürünleri yurt dışındaki müşteriler sizden alıyorlar ve bunlar e, yurt dışına e, satılan bir ihracat kapsamına giriyor ve e, bu kapsamda da vergi avantajı var. E, satarken neler yapmanız lazım? Bir vergi avantajından yararlanırken nelere dikkat etmek gerekiyor? E, bunlar üzerine bir bahsedeceğim. Çünkü şu sorular geliyor. Ya ben diyor işte Etsy'de satış yapıyorum. E, genç girişimciyim. E, ülkeye döviz kazandırıyorum. E, ben neden vergi e, avantajı elde etmiyorum? Birincisi, bir vergi avantajı veya bir teşvik elde edebilmeniz için önce bir firmanızın kurulu olması lazım. Vergi dairenize bu firma, kurduğunuz firmayı bildirmeniz gerekiyor. Siz herhangi bir e, firma kurmadan tamamen e, arkadaş tavsiyesi üzerine e, satışa başladıktan sonra e, beni devlet bulsun, ben devlete fayda kazandırıyorum ve bir teşvikten yararlanıyorum. Yararlanmak istiyorum. Bu şekilde yürümüyor. Hangi teşvikten yararlanmak istiyorsanız isteyin, önce siz bir kayıt altına alınmanız gerekiyor. O kayıt altına alındıktan sonra vergilerinizi öderken sizin vergisel avantajlarınızı size doğru bir danışmanlık veren bir mali müşavir tarafından yönlendirilerek düzgün bir şekilde vergilerinizi uygun bir şekilde avantajlardan yararlanarak ödemenizi öneriyorum.
E, en fazla soru gelen sorulardan birisi de faturalarımızı e, kime nasıl kesmemiz lazım? Şimdi e, size Etsy'den sattığınız dijital ürünlerde e, ödemeyi Etsy yapıyor. Ve belli kesintiler yaptıktan sonra yapıyor bu ödemeyi. E, genellikle bu kesintiler kendi reklam kesintileri olabilir, ürün listelemesi olabilir, kayıt bedeli olabilir. Birçok kalemde bu kesintileri yapıyor. E, siz e, satışınızı aslında e, Etsy'ye faturalamak yerine e, ürünü sattığınız müşterilerinize faturalamanız lazım. Bu fatura diyelim ki e, on bin T L. E, daha sonradan da on bin T L'yi siz e, gelir kaydedeceksiniz. Etsy'nin kestiği de bin T L, bin beş yüz T L, iki bin T L'yi de ayrıca gider yazarak net tutar üzerinden vergilendirilmeniz gerekiyor. E, şimdilik dijital e, satış yapanlar için e, bilgilendirmemiz gereken video bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Sayfamızı da aynı zamanda hem abone olun hem de bildirimleri alacak şekilde işaretlerseniz e, videolarımız e, size gelmeye devam edecektir. Teşekkür ediyorum.